Evet. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya bir mini butonlar yapalım. Burada kapat ve altı al butonu yapalım arkadaşlar. Yine dockpanel'i kullanalım. Dockpanel. Hemen bir buton yazalım. Pardon. Buton yazalım arkadaşlar. Content'i bu çarpı olsun. Bununsa aynısını çoğaltalım. Bu da alt tire olsun arkadaşlar. Burada şimdi görmüş olduğunuz gibi birisi çok büyük, birisi çok küçük. Bunlara hemen bir genişlik verelim. 35 diyelim. Buna da 35 diyelim arkadaşlar. Şimdi bunlara bir style yazacağız arkadaşlar. Ama şu dock panel'e bir boyut verelim. Width diyelim. Bakalım. Hayır. 100'den de daha aşağı olsun. 70 olsa 170 oldu. 70 olsa kafi gibi. Hatta 72 diyesek. Evet, tam oldu. Şimdi dock panel'e biz sağa yaslan diyelim. Bunu ne yapıyorduk? Horizontal'la yapıyorduk. Left dedim, pardon. Evet. Yaslandı. <clears throat> Şimdi bir çalıştıralım. <clears throat> Burada şöyle bir şey var. Default butonlar var ya. Default. Hatta şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şunu kaldırayım ki net görmeye çalışalım. Ne yapıyorduk? Penceremize geliyorduk arkadaşlar. Buradan transparent dememiz lazım. Pardon. Allows transparent, yani transparanlara izin verecek. Buradan hemen şöyle bir şey yapalım. Buradan bir seferlik bir kod kısmına geçelim. Çünkü ben buna kapat özelliği vereceğim arkadaşlar. X'de değil, X olacak tabii ki. <clears throat> Butonumun ismi <coughs> demiştim. İsmi x 2 nokta name olarak yazıyoruz. Btn kapat yazayım arkadaşlar. Ve ben buna bir click özelliği vereyim.
Arkadaşlar. Ve buna gidelim. Click'imize arkadaşlar. Diyelim ki this nokta close diyelim arkadaşlar. Uygulamamızı kapatmış olalım arkadaşlar. Tamam, save'leyelim. Tamam, artık sen gidebilirsin. Şimdi bakalım. Evet. Şunu gösterecektim ben size. Bu hangi işletim sistemine geçerseniz onun butonlara vermiş olduğu efektleri göreceksiniz. Yani bu şimdi Windows 10 olduğu için bu Windows 10'da böyle biraz hoş gözükebilir ama Windows 8 veya Windows 7'ye geçtiğiniz zaman bunlar farklılık gösterecektir. Bu da hoş olmayacaktır. Hem zaten bu haliyle bile bu ambiyansa uygun değil, bu tasarıma uygun değil. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bu sefer style'ımızı farklı bir yerde yazalım arkadaşlar. Artık style'larımızı oraya yazalım ve buraya çağıralım arkadaşlar. Şimdi ben öncesinde yazmıştım. Setter properties'ini vermiştim. Yani şu anki yazı rengini verdik. Şuradan bakalım. Properties'den arkadaşlar value'sunu bu renk vermişim. Genişliğini 35 vermişim. Font size'ını 9 vermişim. Font genişliğini bold vermişim. Content'ini X vermişim. Yani hepsini burada vermişim yani arkadaşlar. Mini butonlar. Yani X vermiş. Aslında content'ini vermesem daha iyi. Çünkü neden? Alta da aynısını vereceğim için content'e X vermemek lazım. Background'un beyaz olsun demişim ve border çerçeven border thickness sağındaki solundaki çerçeveler arkadaşlar olmasın dedim. Yani 0 0 0 0 verdim. Solundaki, üstündeki, sağındaki, altındaki 0 0 olsun dedim arkadaşlar. Sonra bir template özellik olarak bir template verdim. Böylelikle sanki XML kısmında yazıyormuş gibi bir kısım yazacağız arkadaşlar. Buradan setter value yazdım. Control template dedim. Tipin dedim buton olsun. Sonra artık içerisine arkadaşlar buraya normal border yazar gibi yazıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Border'a bir isim vermişim ve border'ın demişim çerçeven yok senin. Border brush iç rengin bu olsun dedim arkadaşlar. Bakalım buradan. Border brush. Border brush vermeye gerek var mı ki aslında? Border brush'a gerek yok. Zaten 0 0 0 demişim yani. Doğru. Çerçeve rengine gerek yok. Vermesen de olur.
Background white demişim. Arka planı yine beyaz olsun. Ve hizalanmansa center center demişim arkadaşlar. Yani içerisindeki content'in hizalanması center center. Şimdi bir de bunun üzerine geldiğimiz zaman mouse over'ımız arkadaşlar, <clears throat> mouse over'ımız yani üzerine geldiğinde benim border isimli, görüyorsunuz, border'ım target name, yani benim bu üzerinde özellikleri değiştirmek istediğim isim border bu arkadaşlar. Border demişim. Border brush white demişim. Yani border brush'ı niye kullanmışım onu da hala anlamış değilim. Niye kullandım? Kullanmaya da gerek yok aslında. Çünkü border brush burada görüyorsunuz arkadaşlar. Border brush'ım var mı? Abi bakalım, deneyelim bakalım. Border brush'ım yok, olmaması lazım. Rengi de background'um bu renk olsun demişim. Ve sonrasında ise yazı font rengim beyaz olsun demişim. Şimdi bunu uygulamaya geçelim. Diyelim ki sen güzelim, şu 35'in gitsin. Şu 35'in gitsin. Sen diyorum style'ın süslü parantez dynamic resource gelecektir hemen yanıma, karşıma mini butonlar tak oldu. Aynısını buna yazıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi testimize geçelim. Bakınız. Oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım bir fontumuzu şu, çünkü çok küçük gözüküyor. Text'ine geçelim. Fontu 6.25 gözüküyor da bu 9 olsun ya. Ay ben neyinkini yaptım ya? 6. Şunu seçmedim mi? 9 olsun. Font size 12 gitti arkadaşlar. Bunun da font size o zaman öyle olsun. Ceyhan. Evet. Şuna iki tane yapsam ne olur arkadaşlar? Çok geniş kaçmaz değil mi? Heh, şimdi daha iyi oldu. Evet. <clears throat> Bakalım. Altı alma butonum ve kapat butonum arkadaşlar. Bunların runtime kısmındaki kodları, işlevlerini yazacağız tabii ki. Öncelikle tasarımımızı yapalım arkadaşlar. Evet, kapatıyorum. Ve mini butonlarımızı da yapmış olduk. Style kısmında arkadaşlar bunları size vereceğim ben. Bunları vereceğim. Şu ana kadar geldiğim kısmı artık bundan sonra vermeye başlayacağım. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar.